Evet, Elif, e, e, Nesih'ten başlayarak bu sefer değerlendireceğim. Elimde Nesih kalemi var. Öyle başlayalım bu sefer de. Elif'imiz gayet güzel. Benim bu kısmını bu kadar çıkarmayalım. Biraz daha kısa bitirsek bu da fena değil aslında, iyi. E, cim şekil olarak iyi ama bu sefer de büyük olmuş. Geçen haftakine küçük mü demiştik bilemiyorum ama yani e, benim elimdeki kalem çok daha büyük bir kalem sizinkine göre. üç, altı, yedi, sekiz noktaya neredeyse çıkmış. Dal çok güzel bir harf olmuş. Maşallah, elinize sağlık. Ee, Ra başlangıç iyi. Birazcık sülüstekine göre şöyle bir köşe var burada. Ee, yuvarlak olmasın bu kadar. Ra harfini, bir de bu harflerin bir kere daha söylüyorum. Hani yerleşim yerleri de önemli. Ra harfini yaparken e, şu baştaki tırnak satırın üzerinde. Yani şunu bir satır çizgisi kabul edin. Ra harfinin şu tırnağı satırın üzerinde, geri kalan kısmı satırın altında olacak şekilde yapıyoruz. Çok açılarak bitmesin. Birazcık şurada artık içeriye dönsün. Bunlar birazcık sülüs çanaklarını andırıyor. Sin dişleri hala sülüsü birazcık böyle çağrıştırıyor. Daha zikzak çizer gibi böyle. Şöyle. Nesihteki sin dişleri böyle. Çanak da biraz dediğim gibi sülüstekini andırıyor. Sülüse göre birazcık daha düzümsü. Sola meyil var ama sülüsteki kadar değil. Buradaki sat gayet güzel olmuş. Ama buradan gene çanakta burada da sorun var. Keşiğde e, çok kararsız kalmışsınız. Burada çok derinleşmiş. Ondan sonra da birden dönerek toparlamaya çalışmışsınız. Bu arada sizin dişinin ikincisini biraz büyük yaptık. Orada başka şeyler anlatıyoruz diye.
Evet, iki nokta derinlik ve buraya kadar çıksın. Çok fazla yukarıya çıkmasın ve biraz fazla derinleşmiş. Dediğim gibi aslında iyi gelmiş ama sonra da birden dönüvermişsiniz ondan dolayı. Tığların gözlerinin içerisi büyük, satlara yakın olsun. Sadece bu dönüşleri birazcık daha yuvarlak yapalım. Evet, ikisinin elifi arasında çok fark var. Birisi çok kalın, birisi çok ince olmuş. İkisinin arasında bir şey olması lazım. Evet, ayınımız güzel. F çanağı iyi ama baş kısmı biraz küçük kalmış kaleminize göre. Gözünün içerisinden ışık görünsün ama birazcık daha büyük olsun. Evet, e, elinize sağlık. Geri kalan harflerle birlikte bunları bir kere daha yazarsanız daha iyi olur. E, şimdi sülüsle devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dal harfleri hemen dikkatimi çekti. Şu çok kapalı olmuş mesela. Bunlar da gene geçen haftaki gibi. E, kağıdı elinizde yan tutarak yazıyorsanız ondan kaynaklı olabilir. Çünkü dediğim gibi yani şöyle gördüğünüzde bu harf normal görünüyor ama satır çizgisini şöyle çekersek böyle görünce bu harf şimdi bakın ölçülerini yapalım. Birazcık büyük bu. Yani şurası üç nokta gelir, burası bir buçuk nokta gelir. Satır çizgimiz. Burası iki, burası iki. Bunu kendiniz ölçün kalem hmm, ağzınızda. Kendi kaleminiz, kaleminizde ölçün bunu. Buradaki şeyi göreceksiniz, yani farkı göreceksiniz. Ben bu kalemle yazacağım. Biraz sizinkine göre büyük ama. Evet.
Aktarım yapılmış olup Ulaşım kontrollü olarak gerçekleştirildi.
Bu eliflerde şu ortalarda bir kamburluk var gibi.
Yolu
Hemen şu başta ve sonda o kamburlukta kavisler olsun.
ulaşım olarak sağlanıyor. Sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine uymaları, dikkatli ve tedbirli olarak seyretmeleri gerekiyor.
Şurada ve burada. Evet, bu dalda da aynı sorun var. Yani e, ölçülerine dikkat edin. Bakın geçen hafta gene şunu söylemiştim. Burada bir noktanın artması lazım. Burada da bir noktanın artması lazım. Buralarda ikişer nokta artıyor. Mim iyi, fena değil. Şu alttan bir çıkıntısı da olsun. Bu mim de e, düzeldi epeyce. Bu da güzel. Gözünün içerisi birazcık daha, şu yukarıya gidişi birazcık daha fazla tutup ondan sonra dönerseniz daha güzel olacak. Elif çok dümdüz bir harf olmuş. Şuradakilerde biraz eğim var ama bu direkt dimdik bir harf gibi duruyor. Yani şöyle sola eğimini birazcık belli etmemiz lazım bunun. Evet, bu H'yi de yaparken aslında iyi, fena değil ama şurayı birazcık daha yukarıdan gelen elifin içerisine gömseydik burası daha iyi oluyormuş. Evet, şöyle bir hareket var burada. O hareketi yapalım. Direkt şöyle aşağıya geçiş değil. Bir buçuk nokta bu tarafa doğru gidiyoruz. Sonra böyle geldik ya, şu yukarıdan gelen elifin içerisine gömülüp ondan sonra bu gözü yaparsak, şu birazcık erken dönmüşsünüz. Burası böylece düzelmiş olur. Burası küçük olmuş, yani Y Şu geçişte bir sıkıntı var. O geçişi e, temmimdeki falan gibi bir geçiş. Şu geriye doğru. E, orayı bir inceleyeyim bir. Etmim güzel, fena değil. Yani şurada bir, şurayı biraz erken hemen bakın ani dönmüşsünüz. O herhalde ondan kaynaklı. Birazcık daha rahatlatsanız, dönüşü tam yapsanız bu da olacakmış.
Musa Eroğlu'nun sözleri Karacaoğlan'a
Haşimi.
pencereleriyle karşı
Evet, kef e,
karşıdır. Özgür Eren'le Türkü Akşamı devam ediyor. Çemberimde Gül Oya.
gözünün içerisi çok dar. İkincisi burada birazcık yukarıya doğru dönüş olması lazım. Kefin şu kısmıyla burasının eşit olması lazım. Burası da dört nokta, burası da dört nokta. Bu tarafa doğru çok uzamış. Şu üstünün gelişi çok kalın gelmiş, birden incelmiş. Daha kalından başlayıp hemen şöyle incelerek burayı yapmamız lazım. Bu bir. Dönüş fena değil, iyi. Burada böyle aşağıdan yukarıya doğru bir kavis var. Birazcık daha yukarıya doğru devam ediyor şimdi. Sonra bakın şuradan itibaren aşağıya dönüş var ama burayı çok sivri dönmüşüz. Birazcık daha şöyle köşeli dönecek. Sonra bunun altında şöyle bir S hareketi var. Burada bir yukarıya doğru gidiyormuş gibi yapıp sonra şöyle bir nokta, böyle bir derinlik olacak. Neredeyse satıra yapışık gibi olmuş sizin bir. Şöyle birleştirdiğimizde buraya gözün içerisinde bir nokta ve bir T harfine benziyordu o.
Evet. Yani şu dönüş kısmına özellikle dikkat edin. F de diğer türlü F'yi yapıyormuş gibi yapmışsın. Sanki şöyle F yapıyoruz ya. Oysa ki örnekteki böyle değil. Normal satıra daha yapışık olan F'den. Bunu yaparken de şöyle biraz yukarıya doğru döndük. İncelterek. Yan bir duruşu var bu harfin. O yüzden şöyle bir yan dursun. Kifayetün. Şu geçişte bir sorun var. H iyi ama şu geçişte benzer bir şey. Haşimi'dekine benzer bir geçiş problemi burada da var. Dediğim gibi orası böyle temmimde falan yaptığımız o kalından inceye doğru o geçiş, tırnak gibi bir geçiş. Ona dikkat edelim. Kifayetün. Vav'ın çanağı çok güzel. Vav'ın başı da güzel. Buradaki dal harfi problemli, onu söylemiştim. Evet, gelelim H'ya. Şurası bir nokta zor gelir. Birazcık böyle yassı gibi olmuş. Şu kavisi verelim bir. İkincisi, buradan geri gelirken hemen ayrılmadan birazcık aynı geldiğimiz yerin üzerinden gelip ondan sonra ayrılsın. Yani şuralarda şöyle bir noktanın olması lazım. Yani bu birazcık böyle basık gibi ya da ince uzun olmuş. Kaleminizde belki bir ölçün. Şurası beş noktayı geçtiyse ondan dolayı da öyle görünüyor olabilir. Biraz sanki uzun gibi de. Evet, buradan sonra Rabbi Yesir'de yazdığımız gibi Çok sorun yok. Burası iyi görünüyor zaten. Evet, bu H biraz kolları fazla açık ve e, yayılmış gibi duruyor. Birazcık daha dik başlayalım şu hareketi. Üstü biraz hemen dik dönmüşüz hemen. Şu aşağıya iniş iyi. Buradan sonraki dönüşü de böyle dediğim gibi o yukarıyı çok ani bir dönüş yapmışız. Daha şöyle arkaya doğru e, yayarak şöyle bir kaviste dönerseniz bu harfte daha iyi olacak. Sonrasındaki nuna geçiş. Şurada da bir hatamız var. Böyle gidip yukarıdan aşağıya doğru böyle bir geliş yapalım. Ondan sonra çanağa. Evet, bu cim çok güzel. Burası iyi. Bu da iyi. Elinize sağlık. Evet. E, ilk defa yazdık herhalde zaten bu Elif kasidesinin satırını. Bunu bir kere daha tekrar edelim. Nesihi de e, geri kalan harflerle birlikte e, Elif'ten Y'ye kadar olan harfi yazmış olalım. Bu söylediklerime dikkat ederek Allah'a emanet olun.